Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kuzey Irak'taydım. Hatta şu an oradayım. Neden buradayım? Biliyorsunuz benim diğer bir iş kolumda işletme yönetim danışmanlığı. Dolayısıyla Kuzey Irak'ta faaliyet gösteren Aroma Grup ile bir danışmanlık serüvenine başladık. Hayır olsun diyelim ve e, hayırlara vesile olsun diyelim ilk evvela. Fakat bahsetmek istediğim konu bu değil. Bahsetmek istediğim konu Kuzey Irak'tan aldığım ilhamlar. Bu zamana kadar buraya karşı e, ben de belki herkes gibi ön yargılıydım. İlk evvela bu ön yargılarım kırıldı. İlk ve en temel ilhamım bu oldu. İkincisi, insanların birbirlerine selamı çok net e, ikram etmeleri beni çok etkiledi. Herkes birbirine selam verir ve selam alım, alır durumdalar. Ve bu anlamda da insanların yüzlerinde tebessüm ve şefkat var. Hatta merhamet var. Üçüncüsü, e, söze olan itibar. İnsanlar sözlerine çok sadıklar. Ağızlarından çıkan şey gerçekten senet, söz ve yerine getirilmesi gereken neredeyse e, hayat memat meselesi. O yüzden söz çok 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 önemli ve güvenilirliğin ilk şartı ve ticaret neredeyse tamamen söz üzerinden ilerliyor. Ve son etkilendiğim şey de bizlere, Türkiye'ye ve Türkiye'de yaşayan bütün insanlara karşı e, muhabbetleri. Dolayısıyla Kuzey Irak benim algımı, yargılarımı gerçekten değiştirdi, hatta dönüştürdü ve benim e, bir kez daha samimiyetin, selamın ve sözün önemine uyanmamı ve buradan ilhamla dolmamı sağladı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Suar Grup, e, Suar Yapı ve Aroma Grup yetkililerine. İyi ki böyle bir e, iş arkadaşlığımız, yol arkadaşlığımız oluşmuş. Önümüzdeki aylarda e, başka konularla ilgili yine Kuzey Irak serüveninden bahsediyor olacağım. Şimdilik kalın sağlıcakla ve selam.